Yemeyeceğim. Bundan sonra kelle de yemeyeceğim. Mumbar da yemeyeceğim.
Haydi bakalım. Adam kelleyi içti amına koyayım.
Cucumber and hummus. Another reason to be vegan.
Really? Oh my god, is that a deer?
Hey, you can't park there.
Hey, get out of my house.
Oha lan harbi alakası yok la. Allah Allah. Ben %100 bu arada filtre falan kullanıyor da. Magnum parmak. %100 filtre var arkadaşlar. Sosyal medya yalandır ya.
Ne oldu? Sen hala uyuyor musun lan? Ne demek arıyorum? Saat 4.
Türkçe mi konuşuyorlar la?
Oğlum niye uyandırmadın lan?
Bir şey demedim ha.
Kalk kalk, daha yeni sabah.
Ama artık saklayacak bir kardeşim yok lan evde. Bugün Kadir abiciğim kıyafetlerini de topladı, evine gitti. Evlendi arkadaşlar.
Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer.
Okan yok mu? Okan'ın öyle bir huyu yok ki la. Okan var da Okan'ın öyle huyları yok ki. Okan hiç umurunda olmaz oğlum. Okan'ın öyle şeyleri yok la. Okan almaz. Onu Kadir'imle çok yaşardık lan, Kadir'imle.
Wake up!
Hurry up! Oh my God, it's Bruce Lee. Oh my God, Bruce Lee. Oh my God, man. You're not Bruce Lee, bro. Oh my God, I knew that was you, bro. Liu Kang, bro. Liu
<laughs> Biz bu videoyu nerede görmüştük lan?
Kang, bro. Mortal Kombat. Oh my God, Liu Kang, bro. Oh my God, bro. Liu Kang. Liu Kang. Oh my God, it's Kanye West. Kanye West. Oh my God, Mr. West. Mr. West. What's up, man? You ain't Kanye? You ain't Kanye, bro? Oh my God, it's Super Mario. Super Mario, bro.
<laughs>
Hey, Super Mario. Oh my God, man. Super Mario, man. How are you, man? Oh my God, man. Mario. Oh my God, it's Albert Einstein. It's Albert Einstein. Oh my God. Oh my God, I knew that was you. Hong Sang Yong. Hong Sang Yong. Squid Game. From the Squid Game.
Ana ona benziyor lan harbi.
You was in the Squid Game. Hong Sang Yong.
Kız kaçıyor. Şerefsizler. Ama gece tostu da sağlam gitmez mi? Gece tostu sağlam gitmez mi Johnny? Aynı benim vücudum ya. Allah Allah. Aynı aynı ben la. Annem su sebilinin altına saklıyordu bir ara. Bizim su sebilinin o suyu koyduğun yer var ya, oranın oraya koyuyordu. Mutfakta çamaşır makinesinin ne işi var lan?
Bak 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 bak, görüyor musun Erol? Sürekli yeni bir şeyler deniyor. Kumandayı içine koydu Erol.
Ya hanım de.
Arkadaşlar mutfağın olduğu yerde olabilir, onu biliyorum. Mutfağın olduğu yerde olur da. Hani mutfak dolabının içinde olmaz. Hani yanda olur, köşede olur, bir yerde olur da. Mutfak dolabının içinde genelde bulaşık makinesi olur orada ya. Mutfakta olduğunu ben de biliyorum. Mutfakta olan yerler gördüm. Ama mutfak dolabının içinde değil. Hani köşede olur, bir yerde durur.
Bu çocukta bir şeyler var. Kule yapıyor Erol daha bu yaşta. Bardak koyacak bak. Deneysel zekası var.
Bunda.
Elit falan ne alaka arkadaşlar amına koyayım ya. Çamaşır makinem varsa ya tuvalette durur. Evin büyükse arada marada koridorda moridorda yerleri oluyor. Oralarda durur. Genelde tuvalette görürüm yani ben hep bunu yani. Tuvalet dışında görmedim çok. Mutfakta olanı gördüm, o da öğrenci evidir hani. O da mutfak dolabının içinde değil. Köşede olur, bir yerde olur. Ya da öğrenci evi değilse de hani 1+1 bir evdir, 2+1 evde bir, yani bir şey vardır ama mutfak dolabının içinde olmaz diye diyorum ben. Para durumundan falan bahsetmiyorum yani. Olamaz mı kardeşim? Salsana insanların ev düzeni. Tamam ya, Allah Allah, karışmıyorum. Oy.
When one only remembers to turn on the light. Dumbledore. Lance, thank you for being the light for so many students, staff, and the community throughout your time at school.
What's your favorite human food of all time?
Fish.
Fish. Dude, fish are friends, not food.
Ya kız da rol yapıyor ya, ben içemem ki ya, ben yavaş içerim. Senin de şuraya falan gelmiş olman lazımdı yani. Şuraya da gelirsin, biraz abarttı burada ya. Biraz da rollenmiş. Ya çok narin. <laughs> Yiyeceğim tatlılığa bak. Bunu izlemiştik.
Sen bize gayve mi yaptın?
1, 2, 3, 4.
Fatiha suresini biliyor musunuz?
Tabii ki biliyorum.
Happy birthday to. Happy birthday to. Happy birthday dear mom. Happy birthday to.
I always come back.
Ya ne yapıyorsun amına koyayım? Ben de şu langırt oynamayı hiç beceremiyorum ya. Aleykümselam, hoş geldiniz. Langırt oynamayı harbi beceremiyorum ya.
Hırsızlardan korunmak için buraya bardak koyuyorlarmış. Deneyelim bakalım. Bardak koymuş ananı.
Tamam da iç tarafına koyarsa ses çıkacak diye koymuyorlar mı onu ya? Seni koruyacak iki ordu seç. Diğerleri saldıracak. Önce bir akkurtları aldım. Bir de ruh bekçilerini mi alak? Ruh bekçisi artı akkurt. Herhalde korkunç bir ekip olur yani. Ben insan olsam saldırmam amına koyayım. Bunlar kim oluyor bilmiyorum ben, elf melf.
Abi biz kalkalım yavaş yavaş.
Yok be oğlum, ne kalkması ya, oturuyoruz Allah aşkına.
Abi kalkalım ya, yarın da iş var çünkü.
İyi peki madem, hadi ben seni yolcu edeyim, hadi görüşürüz.
Hadi.
Too, I think. Okay, you're all done. Cash's turn. Katie, you're done.
Mesela Robo ile oynuyorum ya. Laura tam bir şerefsiz ya. Harbi tam bir şerefsiz. Robo'yu mesela geliyor. Robo'yu iki seviyorum. Robo zaten mazlum yani hani. Güçlü ama gücünün farkında değil, böyle sakin. Geliyor iki seviyorum lan Laura uzaktan pat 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 koşuyor hemen Robo'yu iki ısırık atıyor. İki havlıyor, Robo'yu hemen kovuyor, kendisini sevdirmeye geliyor.
Lan oğlum nereye giden lan? Lan oğlum çok gidiyorsun. Çok gidiyorsun. Lan şöyle duracaksın lan.
I'm about to go to Taco Bell and get me a box.
Ne oluyor amına koyayım?
Sakın ama sakın bir erkek için ağlamayın. Bir erkek
Yamalayıp sardın, tam derman derken fark ettim yolu uzun bu aşkın.
Bu da yiyor işte. Bu da yiyor. Oğlum kaç lira biliyor musun? Niye yedin? Fiyat listesinde görmüyor musun fiyatı? 15 lira kanka. Ne 15 lira?
<laughs> Aklı götüne girdi abi.
15 lira kanka. Ne 15 lira?
Evet, gelin.
Babam bir göster. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Müsaade et kardeşim. İçtiğinin ne olduğunu biliyor musun?
Valla vallahi.
Bu. Kamatruko.
Give me the baby cry. Can you do the beep beep? Oh, what's your favorite sound?
Şey gibi lan, flüt tutmuş bir bebe vardı ya. Nefes al diyordu. Selamünaleyküm baba. İşte o bizim bir kavga olayı vardı ya. O kadın belli mamaklıydı mesela, böyle diyordu. Abi ben hocamı seviyorum abi. <laughs> Ben hocamı seviyorum amına koyayım.
What's your name, my man? Anton Pupu. And what about you?
Şimdi burada biraz ayıp edilmiş. Ayıp edilmiş. Bodyci camiası bunu görmesin kardeş. Burada biraz ayıp edilmiş. Adam zaten vücudunu çekmek için kamera açıyor ama normal kamera gösterdiklerinde durup niye poz versin?
Bugün yolda yürüyorum, lavuğun biri bana çarptı. Ya kardeşim dedim, önüne bak gelmiyor. Daha yürümeyi bilmiyorsun, sokağa çıkmışsın. Özür dilerim abi diyor, ayaklarıma kapanıyor. Tuttum bunu yakasından dedim. Adam gibi yürüyeceksen yürü dedim. Yoksa dedim çık git buradan dedim.
Önüne baksana biraz.
Pardon abi.
Harbi amına koyayım böyle. Şeye ne oldu lan? Bir anda kayboldu ha o meme ortalıktan, fark ettiniz mi? Yapıyordu ya. Bir anda gitti. Yok la, bir anda gitti. Sikma sikma. Az siktir. Yapmam yok mu? Ben bunu yarrağıma yaparım. Nereye yapıyorum ya? Güzelmiştir. Bunu bir not edeyim ya. Aklımda dursun. Belki bir gün yaparız. Bir dakika, hemen not ediyorum. Küçüğünü yaparım ya. Bu kadar büyüğünü yapmasam da. Oğlum aslında böyle mimler üzerine bir matematik kanalı açacaksın. Bak. Böyle bir girişimcilik yapmak isteyene bak, kimse unutmaz. Kimse unutmaz. Mimler üzerinden bir matematik kanalı. Mesela bunun gibi, bu çok güzelmiş. Unutmazsın lan bunu. Bunu gördüm ben ya. Harbiden böyle bu arada ya. Oğlum ben bir de yoğun bilgisayar oynadığım için kaç yaşından beri boynum boynum ağrıyor artık, sırtım boynum falan. <laughs> Kafam zaten yamuldu amına koyayım kulaklık takmaktan. Ya bildiğin <laughs> bilgisayar hayatımı değiştiriyor ya.
Everybody makes mistakes.
Siktir lan. Ha öyle çalışıyor sandım.
Biri yardım etsin.
15 kişi izliyor. Rahatsın. Herkes arkadaş gibi. Arkadaş herkes zaten. Sürekli sohbet muhabbet, 15 kişi izliyor. İlk yayın yaptığım ev. Yalnız mekan da güzeldi ha. Burada kar yağdığı zaman var ya, arkası bembeyaz oluyordu Johnny. Böyle bir mekan yoktu. İlk yayın yaptığım ev. Bembeyaz oluyordu. Çok iyiydi. Hatta bak, korku oyunu oynarken niye değiştin? Sattı babam ya. <laughs> Baba diyordum. Mesleğimi yapacağım. Satma baba. Siktir lan. <laughs> Eşeğin memesi. He? He? <laughs> Sonra işte o sarı eve geçtim benim. Keep it simple eve geçtim. Orayı da ne kadar tutmuştum? 700 TL'ye. 700 TL'ye tutmuştum. İyiydi lan parası. 700 lira. He, 700 lira. 800 TL miydi lan? 700 lira mıydı? 8 TL miydi? Öyle bir şeydi ya.
Ellerimde ben yoksa sen de olma hiçbir yerde. Sadece
Hangi ev? Onu nasıl yapabiliriz? Nereden anlayabiliriz onu? O ev mesela, o evde bir an